Anne, ökülü arabam tekerleği kırık.
Ne? Aa Poyraz, biz bunu yeni tamircide yaptırmıştık. Kim kırdı bunu? Aa çocuklar, Poyraz'ın akülü arabasının bir tane tekerleği çıkmış. Fırlamış gibi Poyraz. Ne oldu buna acaba? Bakalım şöyle. Ay Poyraz, bunu biz takamayız. Yine tamirci çağırmamız gerekiyor. Aa, daha yeni tamir etmiştik. Yoksa duman mı yaptı Poyraz?
Tamam.
Arkada gizli gizli yemeğini yiyor. Çıkarmış olabilir mi? Ama onun gücü yetmez ki bunu çıkarmaya. Kim yaptı sence? Gel bakalım Poyraz. Öncelikle bunu tamir edelim. Sonra sen dedektif ol. Bunu kimin yaptığını bul, tamam mı? Hadi gel bakalım. Telefonun nerede? Bir tamirciyi arayalım anneciğim. Önce bir tamirci gelip şunu bir tamir etsin. Sonra da yapanı bulmaya çalışalım, tamam mı? Şurada bir tane telefon buldum. Bunu arayabiliriz. Alo, tamirci mi?
Evet, buyurun.
Hemen gelir misiniz? Poyraz'ın kırmızı akülü arabasının tekerleği çıkmış. Biri çıkarmış galiba.
Aa, tamam, hemen geliyorum.
Tamam. Tamirci gelsin de hemen bir an önce. Aa, hemen geldi. Ne çabuk geldi Poyraz. Kapıyı açalım.
Birazcık çabuk kaldı.
Evet, sanki kapıda bekliyormuş gibi. Kapıyı açalım bakalım tamirci kim?
Kim o?
Aa, dev adam. Poyraz?
Kedi de gitti.
Kedi de mi kaçtı?
Evet.
Ay, bu dev adam yüzünden kedimiz kaçtı.
Ben dev adam değilim, tamirciyim. Tamirci çağırmadınız mı?
Aa evet evet tamam, içeri gelin bakalım. Ama kedimiz kaçtı ya.
Ben isterseniz alıp geleyim.
Hayır hayır, sen boğarsın, kocamansın sen. Poyraz, bir bakalım nereye gitti bu duman. Burada bekleyin tamirci, içeride zaten akülü arabamız.
Duman gel.
Tamam, bekliyorum ben.
Bakalım duman nerede? Duman, duman hayır gel. Aa, çocuklar çatıya kaçtı. Duman gel. <laughs> Poyraz, nasıl getireceğiz onu? Sen burada bekle de ben alıp geleyim. Dumanı yakaladım çocuklar. Bakın nereye gelmiş, görüyor musunuz? Hemen gidiyoruz. Poyraz seni bekliyor. Yaramaz duman. Gidiyoruz. Poyraz, yakaladım onu.
Benim karnım çok acıktı. Önce arabayı tamir etmeden bir şeyler yemem lazım.
Çünkü sen bir dev adamsın. Sürekli acıkacak ya.
Dev tamirciyim ben, tamam mı? O yüzden yiyecek bir şeyler hemen getirin bana. Yoksa arabanızı tamir etmem.
Tamam tamam, yiyecek bir şeyler vereceğiz şimdi. Poyraz, abur cubur dolabına bakar mısın? Ne var anneciğim verebileceğimiz? Evet. Şöyle aç bakalım. Bir çikolata verelim.
Merhaba.
Bu yeterli olur bence.
Ay bunların hepsi sıkıldı.
Hayır anneciğim, bunlar bu yeterli olur. Orada kalsın. Al bakalım dev adam, sana bir tane çikolata verelim. Hem açlığını da bastırır.
Ben bununla doymam. Daha fazla abur cubur vermelisiniz bana.
İyi tamam, bunu al bakalım. Başka bir şeyler daha verelim. Poyraz evdeki bütün abur cuburları bitirecek sanki, öyle görünüyor.
Onları vermeyelim. Dur başka şeyler vereceğiz. Şöyle doyurucu bir şeyler vermeliyiz ona. Ne var ki doyurucu bir şey de abur cubur dolabımızda yok çocuklar ya. Şöyle bir tane Danino verelim. Bir tane muzlu süt verelim. Bence bunlarla doyar artık değil mi? Gel bir bakalım. Al bunları. Aa, nereye gitti dev adam? Dev adam neredesin? Aa, bizden abur cubur istedi ama nereye gitti? Poyraz bu tamirci değil mi yoksa?
Neden?
Bilmiyorum. Baksana burada değil. Evin içinde bir yere saklandı. Gel bir bakalım. Nereye gitmiş olabilir?
Burada havuz gördüm, ben de havuza geldim.
Aa, patlatmışsın havuzumuzu.
Evet, patladı bir tane bom. Ama çok harikaymış ya, biraz serinleyeyim. Zaten hava çok sıcak.
Niloya neden engel olmadın? Ben karışmadım. Korktum ondan. Dev çünkü. Ay evet ya, dev adam bu. Ay bu bizi de yer kesin. Niloya yine de saklanın siz. Bu ne biçim tamirci? Neyse biz arabamızın tamir olmasını istemiyoruz. Hadi gidebilirsin. Gönderelim değil mi Poyraz?
Hayır, geldim bir kere, tamir etmek zorundayım. Tamam, çıkıyorum şimdi. Ha, serinledim. Biraz da karnımı doyurayım.
Ay şuna bakın ya, kendi evi gibi davranıyor. Tamam ah bunları da ye bakalım.
Tamam, biraz abur cubur yiyeyim de karnımı doyurayım. Oh, karnımı doyurdum Poyraz. Şimdi arabanı tamir edebilirim.
Hadi bakalım bir an önce tamir et de bizim gitmemiz gerekiyor çünkü.
Dışarıda da bir tane akülü araba var. O kiminmiş?
O da Poyraz'ın ama o sağlam.
Tamam, ben bunu tamir edeyim o zaman. Şu tekerleğe bir bakalım. Şunu açalım Poyraz, bana yardım etmelisin. Gel buraya çabuk.
Ay dev adama bakın, Poyraz'a da emir veriyor. Al Poyraz bunu sen al.
Şimdi sen vur bakalım. Önce bakalım ne kadar patlamış. Ben de şişireceğim onu. Tamam Poyraz, yeterli bu kadar. Aferin sana. Şimdi ben bunu şişiriyorum.
Ay tamam mı?
Tamam, şimdi yerine takacağız artık. İşte bu kadar. Bakın taktım. Poyraz, araban çok sağlam oldu. Al bakalım.
Aa, teşekkür ederiz dev adam.
Tamam, şimdi birazcık daha abur cubur verin de gideyim.
Ay sürekli abur cubur istiyor Poyraz. Başka bir şey kaldı mı?
En iyisi bana abur cubur dolabını verin Poyraz. Karnım doymaz yoksa.
Aa şuna bakın ya. Neyse tamam verelim Poyraz. Arkadaşlarını bile yiyebilir. Baksana ne kadar aç bir dev.
Tamam, başka bir şey istemeden gideceğim zaten.
İyi bakalım Poyraz. Getir abur cubur dolabını. Al bunların hepsi senin olsun. Hadi git bakalım.
Tamam, güzel. Bu kadar abur cubura bayılırım zaten. Hadi güle güle çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Bir sürü abur cuburum oldu. Artık gidebilirim.
Neyse ki arabayı tamir etti Poyraz. Sağlam mı? Bir kontrol edelim. Evet gayet sağlammış. O zaman şimdi yapanı bulalım Poyraz. Gel bakalım. Aa tamirci çantasını burada bıraktı. Ne şaşkın bir devmiş bu böyle. <laughs> Neyse o bizim abur cubur dolabımızı götürdü. Biz de onun tamir çantasını aldık. Ödeşmiş olduk değil mi? Hadi gel şimdi yapanı bulalım Poyraz. Arabayla mı gidelim?
Ayrıca ben dedektif olayım, gidelim.
Neyle gidelim? Tamam gel o zaman dedektif malzemelerimizi bulalım çocuklar. Bir tane büyütece ihtiyacımız var.
Şöyle bir bakalım. Bulabilirsek artık, bulamazsak yapacak bir şey yok Poyraz artık.
Kendimiz
Yapanı bulamamış olacağız. Şöyle bir bakalım ama. Şunlar, al bakalım bir tane büyüteç. Bir tane de dürbün ama bu ne böyle arı yapışmış Poyraz section'a. Çocuklar arı yapışmış dürbüne. Heh. Oldu. Al bakalım bunu da. Şöyle kafandan takalım. Şimdi yapanı bulmaya gidiyoruz. Acaba kim yaptı bunu?
Şapka.
Şapka mı? Nerede şapka? Gel şurada dedektif şapkasını da verelim Poyraz'a. Tam bir dedektif olsun. Al bakalım. Heh. Hazır mısın? Haydi gidelim bakalım. Kim yaptı? Hemen Poyraz bulacak. Hadi Poyraz. İzlerin peşinde gitmeliyiz. Burada iz görünmüyor. Balkona doğru gidelim. Buradan bakacaksın anneciğim. Bundan bakacaksın. Heh. Evet. <laughs> Balkona doğru gidiyoruz. Yapanı bulmamız gerekiyor. Evet, evet. Yapanı buluyor musun?
Nereye?
Niloya mı? Yapan kişi Niloya mıymış? Aa, evet benim. Yakalandım. Ay, o yüzden mi sen böyle balkona geldin bu sıcakta? Evet, ben yaptım. Ama yanlışlıkla oldu Poyraz. Arabayı çok hızlı kullandım. Tekerleği fırladı. Ay seni yaramaz.
Ben de senin ceza yapıyorum. Havuz açıyorum.
Aha, Poyraz da Niloya ceza verdi. Ya Poyraz yeni kurulanmıştım. Niye ıslattın beni? Ama ne yapalım? Böyle yaramazlık yaparsan bir ceza almak zorundasın Niloya.
Bak sırrı
Gel Poyraz, tamam karışmayalım anneciğim. Elin ıslanmasın. Hadi gel. Gel bakalım, artık gidebiliriz. Akülü arabamız tamir oldu. Niloya da cezasını aldı. Biz de gidiyoruz. Dedektif Poyraz bakın nereye gidiyor.
Nereye gidiyorum?
Sürpriz. Bugün Poyraz ve arkadaşlarına çok güzel bir sürpriz yapıyorum çocuklar. Böyle kocaman balıklı bir top aldım. Bu top aslında havuzda oynanıyor. Bu topla birlikte havuza gidip oynayacağız. Hadi götürelim. Traktör topu taşıyor. Poyrazların yanına götürüyor. Çocuklar neredesiniz? Size bir sürprizim var. Bakayım neredeler Poyrazlar? Aa, buradalarmış. Bakın traktör size ne getiriyor çocuklar? Aa, bu da ne? Bu bir havuz topu. Seviyor musunuz? Bakın hem de balıklı. Ne yani, bizi havuza mı götüreceksin anne? Evet Niloya, sizi bugün Havuza getireceğim ve bu topla havuzda oynayacaksınız Poyraz.
Anne,
Bir bakın bakalım, beğenecek misiniz? Kocaman. Ay ay elimde durmuyor. <laughs> Poyraz alsana anneciğim. Alır mısın? Getir bakalım. Ya çok güzel. Poyraz bana atar mısın? Ben de oynayacağım. Oo, kocamanmış. Evet çocuklar, havuza gidip oynayacaksınız, tamam mı? Aa, neyi unuttuk biz? Poyraz sana şişme yelek ve e, simit almıştım. Onları unuttum. Hadi gidip onları da alıp gelelim. Çocuklar.
Kazandı.
Evet, örümcek adamlı hem de. Top burada kalsın.
Öndeki bana çok seviyorum.
Top burada kalsın. Hayriler topa baksın, biz hemen geliyoruz, tamam mı Hayri?
Tabii ki. Topu bizim yanımıza bırakır mısınız?
Tamam, al bakalım.
Ya biz bu topu çok sevdik. Kocaman.
Evet, hem de kocaman. Hadi gidelim Poyraz. Gidip onları da alıp gelelim. Niloya gel bakalım. Yaşasın, ben de geliyorum. Örümcek adamlı mı? Evet evet, örümcek adamlı. İşte. Oh, bu Poyraz'ın can yeleği. Bu da simit. Örümcek adamlı hem de. Bununla havuza gideceksiniz, tamam mı? Aa, bize bir şey yok mu? Size de top aldım Niloyacığım. O topla oynayacaksınız. Poyraz bunu sana takalım, tamam mı şimdi?
Hmm, demek sizin havuz topunuz var. Aa Ladybug, yine mi geldin sen? Hemen yeni bir şey aldığımızda geliyorsun. Ama çocuklar, benim havuza gitmem gerekiyor. Böyle bir topa ihtiyacım vardı tam da. Ne, böyle bir topa mı? Evet, onu götüreceğim. Hayır, götüremezsin tabii ki. Biz bunu daha yeni aldık. Havuzda da kullanmadık da. Ama benim de ihtiyacım var. Tam da böyle balıklı bir top arıyordum. Ay, çok eğleneceğiz arkadaşlarımla havuzda. Hayır, vermiyoruz sana. Hemen buradan git, Poyrazları çağıracağım. Bana ne, sen çağırana kadar ben topu kaçırmış olacağım. Ya hayır, alamazsın dedim. Alıyorum işte. Gel bakalım top buraya. Poyraz, çabuk buraya gelin Niloya. Hadi çabuk gelin. Topumuzu kaçırıyor Ladybug. Oo, bu oyun odası çok güzelmiş. Burada da kaydıraklı bir havuz var. Oo, çok güzel. Bu topla biraz burada oynayayım da sonra su olan havuza götüreyim. Arkadaşım nerede kaldı? Hemen buraya gelsin. Çabuk gelin. Topla oynayacağız çünkü.
Aa, Poyraz çok güzel oldu. Ama az önce Hayri'nin sesini duydum. Sen de duydun mu Poyraz? Örümcek adamlı simitini al da gidip bir bakalım hemen. Çok telaşlı bir sesti çünkü. Ne oldu acaba? Koş bakalım, koş koş koşarak gidelim. Hadi hadi. Hayri, ne oldu? Neden bağırıyorsun?
Of, çok geç kaldınız çocuklar.
Neden? Ne oldu ki?
Ne olacak? Ladybug geldi, bizim havuz topumuzu kaçırdı.
Hii, Ladybug havuz topunu mu kaçırdı?
Evet, sizi çağırdım ama çok geç kaldınız.
Of Hayri ya. Keşke koşup gelip söyleseydin. Neden bağırıyorsun?
Ama sizin nerede olduğunuzu bilmiyordum.
Aa, ama daha yeni almıştık onu. Bu Ladybug neden böyle yaramazlıklar yapıyor çocuklar? Of ya, ona ceza verelim o zaman. Önce onu bulmamız gerekir. Acaba nereye gitti? Gördünüz mü siz?
Hayır, hiç görmedik. Kapıdan çıkıp gitti.
E ne yapacağız şimdi o zaman? Bulmamız gerekiyor Poyraz onu. Nereye gitmiş olabilir ki? Ama ona nasıl bir ceza vereceğiz? Aa, bunu da düşünmemiz lazım. Ladybug'a büyük bir ceza vermeliyiz çocuklar. Acaba ne cezası versek? Hmm, Poyraz buldun mu anneciğim?
Evet.
Ne? Söyle bakalım. Cezan neymiş senin? Ya düşünmeliyiz Poyraz. Hmm, ne olabilir? Acaba su mu fışkırtsak ona? Ya da baloncuk tabancası? Aa, bunlar iyi bir fikir. Su değil bence, baloncuk yapalım. Çünkü Ladybug'un alerjisi vardı değil mi baloncuğun suyuna? Aa evet, bu çok iyi. O zaman gidip onu hemen bulalım. Ama önce baloncuk tabancasını ayarlayalım çocuklar. Poyraz gel bakalım.
Alo.
Neredeydik? Oyun odasındaydı değil mi anneciğim? Hadi gel bakalım. Oyun odasından baloncuk tabancamızı alıp suyunu hazırlayalım önce.
Aa, sizin burada ne işiniz var?
Asıl senin ne işin var burada? Neden aldın bizim topumuzu?
Ama çocuklar söyledim ben Hayrilere. Topu çok seviyorum.
Ay duydunuz mu? Poyraz aldın mı anneciğim baloncuk tabancasını? Suyunu da şimdi hazırlayalım.
O baloncuk tabancası mı?
Evet, baloncuk tabancası. Sever misin?
Ya Niloya biliyorum şaka yapıyorsun ama sevmiyorum tabii ki. Sakın bana sıkmayın. Çok hapşırıyorum sonra.
Oo, çok iyi o zaman. Biz hemen suyunu hazırlıyoruz.
Hayır Niloya.
İşte duydum Poyraz. Bak ne kadar korkuyor. Hadi hemen suyunu hazırlayalım. Neredeydi suyumuz? İşte burada. Şunu alalım. Aa, bu bitmiş. O zaman şunu alalım. Evet bunu.
Tabii o bitmiş.
O bitmiş. Biz de bunu kullanacağız. Gel bakalım. İşte suyu hazır Poyraz. Hadi gel bakalım. Şimdi sana çok kötü baloncuklar sıkacağız Ladybug. Poyraz gel bakalım. Şuraya bırakalım tabağı. Hazır mısın? Batır bakalım. İşte Poyraz kanepenin üstünde anneciğim. Sık bakalım ona. Sık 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 sık.
Ya durun sıkmayın.
Hapş. Hapş.
<coughs> Aa çok kötü. Ya sıkmayın, istemiyorum baloncuk.
Poyraz bir daha sık bakalım anneciğim. Topumuzu veriyor musun, vermiyor musun?
Hapş. Tamam tamam durun. <laughs> Ay, ne berbat bir şey.
Poyraz bir daha sık anneciğim. Ona ceza veriyoruz çünkü. Bir daha da bizim herhangi bir şeyimizi böyle kaçıramasın. Hatta izinsiz bile alamasın. Sık bakalım. Yaklaş yaklaş. İyice yaklaş.
Hapş. Hapş. Tamam. <coughs> Oo çok kötü. Tamam gidiyorum gidiyorum. Top sizin olsun Poyraz sıkma artık. Nasıl geçeceğim oradan? Hadi çık o zaman. Çabuk çık buradan git. Tamam gidiyorum. Görürsünüz siz. Sizden intikamımı alacağım. Sizi cadılar sizi. Of ya, topu da alamadım.
Poyraz topu aldın mı anneciğim? Aferin sana. Yine güzel bir operasyonun sonuna geldik. Kurtardık topumuzu Ladybug'tan. O da kaçıp gitmiş. Hadi al gel bakalım. Çocuklar topumuza kavuştuk bakın.
Aa, nasıl aldınız bu topu?
Biz Poyraz'la plan yapıp uyguluyoruz ve sonucu başarılı oluyor.
Aa, gerçekten bayağı başarılı olmuş. Aferin size çocuklar.
Tabii ki topumuzu yeni almıştık. Ladybug'a kaptırır mıydık?
Aferin size o zaman. Hadi havuza gidelim.
Tamam, hadi havuza gidiyoruz çocuklar.
Simiti de.
Onu anneciğim şeye koy, traktörün römorkuna.
Ben süreceğim.
Evet, sen kullanacaksın. Önce sen git, tamam mı? Dur oraya birilerini daha koyalım. Gel bakalım Niloya ve Kukuli. Siz ilk sefer gideceksiniz. Sonra da iki kere götüreceğiz, tamam mı Poyraz? Arkadaşlarını ve Simit'i de sonra götüreceksin. Hadi hazırız biz. Sür bakalım Poyraz. Hemen gidelim. Yaşasın yaşasın.
Aa, Niloya ağlıyor. Niloya ne oldu? Aha, yardım edin. Bu ne halin? Aa, çıkmıyor. Bu ne? İp atlıyordum. Böyle dolandı bana ve, ve çıkaramadım. Aa, Niloya ne yapmışsın böyle?
Ne yapacağız? Nasıl çıkaracağız Poyraz? Çok zor ya. Dolamış kendine. Eyvah eyvah.
Yardım edin. <laughs>
Çocuklar bu nasıl bir ip ya? Normal bir ip açılır. Bu böyle sihirli bir ip mi acaba Poyraz? Anneciğim açılmıyor çünkü.
Sihirli mi?
Nerede buldun sen bu ipi? Dışarıda buldum. Aa, sen niye dışarıda bulduğun ipi alıyorsun Niloya? Nasıl açacağız? Ya Poyraz birinden yardım istemeliyiz anneciğim ya. Kimden yardım istesek acaba?
Ee, önde kadar
Örümcek adam açabilir mi ki? Bence açamaz. Başka birinden yardım istemeliyiz.
Ladybug'dan yardım isteyin.
Ladybug mu?
Evet.
Neden?
Çünkü bu onun ipi.
Aa, Ladybug'un ipiymiş Poyraz. Nasıl aldın sen bunu?
Geçen gün buraya geldiğinde ipini kaçırdım.
Hii, Niloya yaptığın çok yanlış. Başkasına ait bir eşyayı izinsiz alamazsın.
Ama aldım. Çok üzgünüm.
Ladybug'un eşyaları sihirli zaten.
Evet, ondan oldu.
E ne yapacağız o zaman? Ladybug'u çağırsak bize kızmaz mı? Niloya sana kızacak ama.
Olsun. Beni bu ipten kurtarsın, bir an önce boğulacağım.
Tamam peki. Ladybug'u arayalım Poyraz, gel anneciğim.
Yeri bu.
Ladybug'u arayıp yardım istemeliyiz.
O sihirli.
Sihirli evet. Alo Ladybug.
Merhaba, merhaba, ne oldu? Şey, e, biz Niloya için aradık da. Neden? Senin sihirli ipin kayıp mı? Aa evet, benim mor sihirli ipim kayıp. Ay sanırım onu Niloya almış ve şu anda boğazına, ayaklarına dolanmış ip kurtulamıyor. A tabii ki o sihirli çünkü. Gelip yardım eder misin? Of ya Niloya. Neyse gelince kızacağım ona. Hadi bekliyoruz seni. Ah ya Niloya, Ladybug şimdi gelip sana kızacakmış da. Olsun, beni kurtarsın da kızsın. İşte geldi.
Yaramaz Niloya, neden ipimi alıyorsun?
Ladybug sonra kızarsın. Önce Niloya'yı kurtarmanı istiyoruz.
Acaba kurtarmasam mı? Sonuçta benim ipimi izinsiz almış.
Ama sen yine de iyi birisin. Bence yardım edebilirsin.
Bilmiyorum, emin değilim. Poyraz'a soracağım. Poyraz, yardım edeyim mi Niloya'ya?
Ay bak yardım et dedi.
Peki o zaman yardım edeyim. Gel bakalım. Şimdi bu sihirli bir ip olduğu için benim dokunmam gerekiyor. Tamam hadi o zaman dokun hemen. Tamam tamam Niloya. Aslında sana ceza olsun diye dokunmamam gerekir ama ben de ipimi istiyorum. O yüzden dokunayım bari. İşte Niloya, kurtardım seni. Ben de ipime kavuştum. Ay teşekkür ederim Ladybug. Özür dilerim aynı zamanda. Özür dilemen benim için önemli değil. Bir daha yapma. Tamam, bir daha asla yapmam. Tamam o zaman ipimi alıp gideyim.
Ay çok teşekkür ederiz Ladybug.
Ne demek? Bir daha ipimi almazsa sorun olmaz.
Almaz almaz, merak etme. Niloya bu olaydan ders çıkardı değil mi Niloya? Az kalsın boğuluyordun.
Tamam tamam. Hadi ipimi alıp gidiyorum ben.
<laughs> Niloya ne oldu? Boğazım, boğazım ağrıyor. Ay ip boğazına dolanmıştı ya ondan herhalde. Tamam dur, biz seni şimdi hastaneye götüreceğiz, tamam mı?
Ee, sihirli.
Evet anneciğim, ip yüzünden boğazı şey olmuş, böyle öksürüyor. Onu doktora götürüp baktırmalıyız.
Böyle.
Evet, sen şimdi yeşil traktörünü getir bakalım hemen. Evet çabuk gidelim. <coughs> Bir bakayım boğazına kızarmış mı yoksa? Biraz acıyor. <coughs> Hadi Poyraz çabuk yeşil traktörünü getir. Hemen Niloya'yı hastaneye götürmeliyiz. Hadi Poyraz çabuk. <coughs> Yüzün de kızarmış. Of ya, iyi ki Ladybug geldi. Yoksa boğulurdum. Bir daha da yapma ama. Asla. İşte geldi. Poyraz aferin sana anneciğim. Evet, arkadaşların da römorktaymış. Hadi birlikte gidiyoruz o zaman. Gelin bakalım hastaneye doğru Niloya'yı götürüyoruz traktörle çocuklar. İşte geldik. Hadi gel. Peki, geliyorum. Gel bakalım şöyle uzan da doktor gelsin.
Evet.
Tamam hadi çabuk gelsin. Poyraz doktoru çağırır mısın anneciğim?
Doktor.
İşte doktorumuz geldi Niloya. Hoş geldiniz doktor bey. Niloya'nın vücuduna ip dolanmıştı ve şu anda nefes almakta zorlanıyor.
Kesme. Şimdi tövbe edeceğim.
Güzel, şimdi tedavi edecekmiş. Ay doktor da çok tatlı. <laughs> Evet Niloya, doktorumuz da çok tatlıymış. Önce kulaklarına bakıyor. Aa, aletine bakın. Aa, çok ilginç. Evet. Diğer kulağına da bakın. Diğer kulağını da inceleyecek şimdi doktor. Evet, var mı kulağında bir sıkıntı?
Evet.
Ay kulakların sıkıntılıymış. Acaba iğne mi yapacak? Şimdi ne yapacaksınız?
Yine yok burada.
İğne yok mu?
Evet.
Aa, yaşasın. Doktor iğne yapmayacakmış bana. Aa, o da ne öyle büyüteçle gözlerine bakıyor senin. Aa, bir daha bakabilir miyiz? Şöyle bir bakalım. Aa, Nilo'nun gözleri kocaman. <laughs> Gözleri büyüdü. Evet, şimdi?
Ne?
Şimdi de ateşinizi kontrol edecek galiba Niloya. Evet, şurada, şurada doktor bey.
Burada.
Yardımcı olayım ben sana. Evet. Şöyle kafasına doğru. Evet, bekliyoruz. Ha, Nilo'nun ateşi mi var?
Evet.
Aa, Nilo'nun ateşi varmış. O zaman ne yapacağız? Şurup vereceksiniz. Şurubunuz nerede? Aa, doktor şurubu getirmemiş. Şurup nerede? Ya çabuk getirsin o zaman. Tamam, ateşi var zaten. Hemen şurubu alıp gel bakalım. İşte doktor şurubu da getirdi Niloyacığım. Evet, hadi bakalım. Şurup da verdi. Bayağı da çok verdi şurup. Şimdi iyileşecek mi? Ateşi düşecek mi?
Evet.
Kulaklarındaki enfeksiyon geçecek mi?
Evet.
Oh be, şimdi eve gidebilir miyiz yani? O zaman Poyraz'ı çağıralım.
Evet.
Poyraz hadi gel, gidiyoruz. Poyraz anneciğim, doktor Nilo'yu iyi bir tedavi etti. Sanırım ateşi de düştü. Artık götürmemiz gerekiyor eve.
Öbürsü.
Evet, çok iyi bir doktora denk geldik. Gel bakalım Niloya. Arabada dur. Kendini nasıl hissediyorsun? Çok iyi hissediyorum. Artık gidebiliriz. Tamam, hadi gidiyoruz.